Peki efendim, sizin için sabahları haberlerle başlıyoruz biliyorsunuz. Öyle bir haber var ki antidepresan kullanan var mı acaba içinizde? Hı? Eşi kullanan var mı? Beylerden bahsediyorum. Eğer eşiniz kullanıyorsa antidepresan, lütfen bu haberi dikkatle dinleyin. Antidepresan kullanan erkekler boşanıyor. Nasıl oluyor? Yani antidepresan kullanmak mı boşandırıyor? Zaten olan bir şey antidepresan kullanınca daha mı çok açığa çıkıyor? Yıllardır boşanmayı düşünen erkekler antidepresan kullandıkları dönemde bu düşüncelerini eyleme dönüştürüyorlar demiş doçent doktor Osman Abalı. Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şunu merak ediyorum, erkekler mi yoksa kadınlar mı daha çok antidepresan kullanıyor?
E, depresyon ve kaygı bozuklukları kadınlarda daha sık gözüktüğü için kadınlarımız daha fazla kullanıyor.
Hmm. Peki neden kadınlarda boşanmaya yer açan duygular ortaya çıkmıyor da erkekler için böylesi bir şey söylemişsiniz haberde?
Yani burada östrojenin çok önemli bir etkisi var. Annelik duyusu, duygusu, koruma kollama içgüdüsü, çocuklarını düşünme, ailesini düşünme, hani yuvayı dişi kurar gibi sözümüz de var ya.
Hmm. Hı hı.
Bununla alakalı anneler genelde çok sıkıntılı, stresli olsa bile kadınlar e, bu aşamada evliliğin devamı, yuvanın devamı, çocuklarını düşünme, işte ailenin geleceğini düşünme gibi mekanizmalarla boşanmayı sürekli e, erteliyorlar.
Bağrına taş basıyor, oturuyor.
Düşünseler bile eyleme çevirmiyorlar.
Peki doktor bey bir şey soracağım. Antidepresan kullanımını aslında çok konuşmak gerekiyor. Çünkü artık peynir ekmek gibi satılıyor her yerde. Ve antidepresanın ne yaptığını çok bilmeden bazen işte komşuyla, bazen bir başkasının aklıyla antidepresan alınıp kullanıyor. Antidepresan bizim vücudumuza girdikten sonra ne yapıyor?
Aslında çok önemli bir vurgu çünkü geçen yıl yaklaşık kırk milyon kutu antidepresan satıldı.
kırk milyon kutu.
Yani bunların, e, evet kırk milyon kutu. Dolayısıyla burada e, hekimlerin yazdığı antidepresan dışında dediğiniz gibi işte kulaktan duyma, ben de alayım iyi olayım, biraz stresim gitsin şeklinde çok sayıda antidepresan kullanılıyor. Antidepresan vücuda girdiği zaman beynimizde belli maddeleri artırıyor. Serotonin, noradrenalin gibi. Bunlar da kaygı merkezini, mutsuzluk merkezini baskılıyor. Dolayısıyla bu aşamada ani kararlar, riskli kararlar, sonuçlarını düşünmeme, olması gereken kaygının olmaması, biraz mutluluk arayışı, değişim arayışı gibi bazı mekanizmalar da ortaya çıkabiliyor. Bu durumda da evlilik sürecinde yaşanan sıkıntılar varsa özellikle ertelenmiş bazı ciddi kararlar ani bir şekilde alınabiliyor. Bunda önemlilerden bir tanesi de boşanma.
Düşünüyorum beyin nasıl bir sistemle çalışıyor antidepresan aldığında. Yani bastırılmış, ben yapamıyorum, ben gitmek istiyorum, bu evlilik olmayacak gibi bir fikir kafada mutluluk hormonuyla beraber nasıl yer değiştiriyor? Yani mutlu olmak için o kısmı kesip atmayı mı düşünüyor erkekler antidepresan da alınca?
Tabii mesela ayrılık olduğu zaman bazı sonuçları var. Eğer çocuklar varsa çocukların stresi, kendi eşiyle olan süreçte yaşadıkları sonuçlar, işte ayrılık, ayrılıkla birlikte tek başına hayat, hayatı idare edebilme kaygısı, sonrası mal paylaşımı, ekonomik sıkıntılar, bir sürü stres var.
Hı hı.
Yani ayrılık aslında hemen işte ayrılalım, bu iş çözülsün gibi değil. Dolayısıyla diğer stres faktörleri, yani sonuçlarında oluşabilecek stres faktörleri antidepresan kullanan kişilerde daha az düşünülüyor. Yani sonuçlarını çok fazla kaygılanmadan daha rahat bakabiliyor. İşte ben bu evliliği bitireyim, her şey mutlu olsun, her şey pozitif olsun gibi düşünebiliyor ama sonuçta o dönemde verilen karar aslında sonuçları itibariyle de ciddi sonuçlara yol açıyor.
Hı.
Antidepresan sonra bırakıldığında zaten kişi bazı şeyleri fark ediyor ama iş işten de geçmiş oluyor. Bununla ilgili Finlandiya'da yapılan bir çalışma var. Yaklaşık yüz bin evli çiftte ve enteresan bir şekilde boşanma olmadan önceki on ayda, onuncu ayda antidepresan kullanımda pik yapıyor. Yani daha sonra boşanma kararı veriliyor. E, boşandıktan sonra antidepresan kullanımı azalıyor.
Yani antidepresan kullanmaya başladıklarında artık iyice işler çığırından çıkmaya başlamış oluyor. O rahatlamak için alıyor. Fakat öngöremiyor sonrasında neler olacakları ve biraz da gözü kararıyor galiba alan kişilerin.
Tabii yani aynen depremin tetiklenmesi gibi düşünün. Yani bu esnada
Yani suni bir mutluluk ortaya çıkıyor diyebilir miyiz? Evlilikten sonraki için.
suni bir mutluluk, suni bir özgüven, suni bir rahatlık, e, kaygının olmaması, sonuçlarını düşünmeme, karşıdakine yeterince empati yapamama, bu da çok önemli bir etkendir.
Hmm.
Antidepresan kullananların empati duygusu biraz azalır.
A
Yani kaygı azaldığı için e, yapıcı olmaktan ziyade biraz daha bencilleşebilir hatta. O açıdan e, bu aşamada antidepresan kullanırken kesinlikle ciddi kararlar alınmamalı.
hmm. Alınmamalı.
Alınacaksa da mutlaka yani düşünerek, taşınarak, ciddi şekilde analiz ederek kararlar alınmalı.
Peki bu haberinizden sonra e, kadınlar beylere asla antidepresan içirmeyecek, içirtmeyecek gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyorum.
Yok, dok- yani antidepresan kullanımı doktor kontrolünde olduğu müddetçe, yani geçmişteki negatif şeyleri de e, silmeye yardımcı olduğu için negatif hatıralara evliliğin devamında da fayda sağlıyor.
Sıkıntı yok.
Ama burada esas tabii esas sorun kontrolsüz kullanım, yüksek doz kullanım, gereksiz kullanım ve bu esnada olur olmaz kararlar vererek biraz antidepresan etkisiyle sonuçlarını düşünmeden hareket etmek.
Yeter ki doktor kontrolünde olsun.
Esas sorun bu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk ve Ruh Sağlığı Hastanesi öğretim üyesi Doçent Doktor Osman Abalı.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum.